Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Yine güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere Şubat ayında neler okuduğumun ikinci kısmı geliyor. Birkaç gündür çekmeye çalışıyorum, bir türlü fırsat bulamadım ve bugün halletmeye karar verdim. Şimdi geçen defa 10 kitap bahsetmiştim. Kitaplarımız şunlardı. Şöyle hemen kısacık şöyle hepsini birlikte göstereyim. Hepsi galiba buradaydı, evet. Şimdi geriye kalan okuduğum kitapları göstereceğim. Biliyorsunuz Şubat ayında 21 kitap okumuştum. 20, 20,5'tan 21 demiştim. Hepsini bitirdim artık. Ve yavaş yavaş yorumlarını yapacağım şimdi sizlere. Şimdi ilk bahsetmek istediğim kitap, biliyorsunuz her ay bir tane Ahmet Hamdi Tanpınar kitabı okuyorum. Şubat ayının kitabı ise Mahur Beste kitabıydı. Mahur Beste aslında bir nehir roman tür üçlemesinin ilk kitabı. İkinci kitabı Sahnenin Dışındakiler, üçüncü kitap ise Huzur adlı kitabımız. Ben tam tersi yapmış, elimde Huzur olduğu için ve çok çok bağlantılı olmadığını söyledikleri için Huzur'la başlamıştım. Ama siz bence hani Ahmet Hamdi Tanpınar kitaplarına başlamak istiyorsanızsa bence Mahur Beste ile başlamalısınız. Çünkü Huzur'la ben başladığımda biraz çok ağır gelmişti ama çok da güzeldi. Ama Mahur Beste daha da hafif. Hani ben Huzur'un ağırlığını gördükten sonra Mahur Beste biraz kendim böyle hazırladım. Hani daha bir ağır bir ortam bekliyordum. Ama kitabımız çok çok güzel ve akıcıydı. Zaten 160 sayfalık galiba bir kitaptı. Kitabımızın konusuna gelirsek, Abdülhamit ve Abdülaziz dönemlerinde yaşayan Behçet Bey ve etrafındaki insanların hayatlarını bize aktarıyor. Ama nasıl bir aktarma? Böyle bir ilk başlangıçta Behçet Bey ve onun durumuyla ilgili bir analizler ortamı yaşıyoruz. Sonra onun yakını, ondan sonra onunla ilgili başka bir yakını, böyle kitabın sonuna doğru bir sürü karakter doğa doğa ve en sonunda bize koca bir kadroyla bitiriyor kitabımız. Aslında tam olarak da bitmemiş bir yarım öykü olarak görülmekte. Ama herkes için çok güzel analizler yapılıyor, kişilik analizleri. O dönemin toplumsal durumu çok güzel aksettiriyor bizlere ve her yeni karakter ortaya çıktığı için yani kitap canlılığını hiç kaybetmiyor. Hep birilerini merak ediyorsun. Aa, bu kişilik nasılmış? Genelde hani o kişilik analizleri çok çok yerinde ve çok güzel yapılmış. Yine çok çok güzel kelimeler öğrendim. Güzel. Yani okurken en güzel yanı güzel kelimeler öğrenmek ve açıp araştırmak, yeni kelimelerin bir yerlere not alıyorum böyle bu şekilde. Yani benim için güzel, zevkli bir okuma oldu diyebilirim ve Ahmet Hamdi Tanpınar okuyacaklara gerçekten ilk kitap olarak öneriyorum. Ben severek okudum. Yani dönemini, o güzel kişilik analizleri, kullandığı güzel dil, aktarma şekli, üslubu çok çok güzeldi. Ben severek okudum. Tabii çok çok ağır dili sevmeyen insanlar için belki olmayabilir ama hazırsanız ve Ahmet Hamdi Tanpınar'ı gerçekten okumak istiyorsanız da bence başlayabilirsiniz.
Bayağı uzattım. Şimdiki kitabım ise John Steinbeck'in Gazap Üzümleri adlı kitabı. Biliyorsunuz her ay ödüllü kitap okuyordum. Ödüllü kitaplardaki bu ayki kitabım Gazap Üzümleri'ydi. Bu kitap da çok çok güzeldi. Ben çok severek okudum. Bilmiyorum hani biraz konunun belki bana biraz yakınlığı olabilir. Yine bu da dönemini çok eleştiriyor. Dönemindeki köylünün, çiftçinin durumunu ortaya bırakıyor. Ben de bir çiftçi çocuğu olduğum için, daha doğrusu çiftçilikle bayağı uğraştığımız için, yani o ortamlar, kullanılan betimleme, aktarılan durumlar çok çok güzeldi ve beni biraz etkiledi. Yani ama şöyle bir yorumlar da gördüm, onlardan da azıcık bahsedeyim. Yani biraz sıkılanlar olmuş. Hani dili ağır gibi görmüş ama bence dili ağır değil. Çok fazla betimleme var ve bazı olaylar sanki çok tekrar edilmiş gibi görünmekte ama bence o öyle değil. Hani bana göre dili çok hafifti. Hani sayfalar akıp gidiyor çünkü. Hani ben de birkaç kişiden hep böyle ağır ağır ilerlemiyor diyor ama bence dilin ağırlığı bence çok sade ve çok güzeldi, akıcıydı. Ama belki konuların benzerliği sizi sıkmış olabilir o konuda. Ama ben çok çok severek okudum. Her gün biraz biraz tadımlık alarak okudum. Hani bir anda çırpıda okunacak kitap değil kesinlikle. Şimdi peki konumuz ne? Bir ailemizin o dönemde traktörün, yani daha doğrusu teknolojik aletlerin ortaya çıkmasıyla ve çiftçinin artık iş gücünün, insan iş gücünün azalmasıyla insanların kendi köylerini, kendi evlerini bırakarak farklı yerlerde, daha doğrusu Kaliforniya'da kitabımızda farklı bir eyaletine gidip orada yeni iş yerleri aramaya çalışmaları, kendilerine yeni iş yer bulmaya çalışmaları. Aslında bir nebze de yolculuk kitabı diyebiliriz. Çünkü o yolculukta başına neler geliyor. Çünkü koca bir aile geçmişini, o güzel yuvasını bırakıp farklı bir yere gitmekte. Bir taraftan da gerçekten çok üzücü. Kitap okurken yani beni çok etkiledi. Hani gitmeyin, gitmeyin hani diye çığlıklar atasım geldi neredeyse kitapta. Ama geride bıraktıkları da onlar için çare değil. Çünkü zorunluluk olarak onları neredeyse gönderiyorlar. Ve bunlar da gitmek zorunda kalıyor ama gittikleri yerde bunlar için maalesef ki ışık olan yer değil. Onları çok da güzel şeyler beklemiyor. Bir şekilde hem bunu görüyoruz hem zenginle fakirin arasındaki yine farkı çok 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 iyi gösterilmiş ve yine burada sosyalizm, kapitalizm tarzının ortaya çıkardığı o hummalı dönemler ortaya bırakılıyor. Hani haklar, haksızlıklar, o dönemler, grevler, yani onlar çok güzel bize gösteriliyor. Tabii sonunda bazı şeyler yarım kalmıyor değil. Hani gerçekten hani merak ettiğimiz bazı karakterlerin tam olarak sonu ne oldu? Tabii bir sürü acılar da yaşadılar. Sonunda farklı farklı sonuçlara da ulaştılar ama Yani bazı karakterler gerçekten neler oldu tam sonunu keşke bize gösterseydi. Biraz da bize bırakıldı aslında belki de o son. Diğer bir şekilde kitapta dikkatimi çeken anne karakterimizin baskın olması, yani kadının hakimiyetinin daha fazla olması kararlarda diyebilirim. O bastırılarak arada yani verilmesi de o da çok hoştu. Ben o kısmı da çok beğenmiştim. Ya ben severek okudum, ne yalan söyleyeyim. Gerçekten sizlere de tavsiye ediyorum. Belki de değinmediğim daha bir sürü konusu var. Yani ben gerçekten öneriyorum, okumalısınız. Bir diğer kitabım Koleksiyoncu, John Fowles'ın kitabı. Şimdi ben bu ilk kitaba başladığımda böyle hani normalde şu an popüler kitaplarda görünen konuyla başlıyor. Hani konu biraz safça başlıyor. Hani herkesin bildiği tarzda bir konu. Konumuz şu. Mahallesindeki en güzel kıza aşık olan bir gencimizin milli piyangodan para kazanması ve bir anda zengin olması ve sevdiği kızı popüler, güzel, kültür olarak ondan daha geniş, gelişmiş bir şekilde yani gözde bir kızın aşık olması ve o kızı kaçırması ve ondan sonraki gelişen olaylar. Aslında bir Stockholm olayı gibi görünüyor olaylarımız. Hani kaçırdığı kişiye aşık olması ya da kaçma eğilimleri göstermesi ki bu kelimeyi biliyorsunuzdur. Bu durumun ortaya sanki seriliyor ama kitabın seyri çok çok değişik ilerliyor. Yani burada sevgi, hastalık derecesindeki sevgi, yani buradaki birçok konuya cevap arıyoruz. Hani kitap ilerledikçe aslında farklılaşmaya başlıyor. O bestseller konusundan ayrılmaya başlıyor. Kitabın sonu zaten çok çok sürpriz. Hani hastalık seviyesi yani huylu huyundan vazgeçmez olayına geri dönüyor. Yani kitap gerçekten güzeldi. İki kişi ağzından okuyoruz kitabı. İki karakterimiz ağzından da hani neler oldu, neler döndüğünü iki taraftan da okuyarak iki kişinin de ruhunu, neler düşündüğünü, ruhi durumlarını ortaya seriyor. Yani bence güzel bir kitaptı. Hani o konusu belki çok basit gibi görünebilir ama yani vermek istediği mesajlar sevgi konusunda, yani değer konusunda, o süreçteki kişinin neler düşünmesi, psikolojisi gibi konular bence güzeldi, güzel işlemişti. Ben çok severek ve çok da akıcı bir kitaptı yani. Ben severek okudum, ne yalan söyleyeyim. Güzeldi. Gelelim diğer kitabımıza, Milan Kundera'nın Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliğine. Şimdi bu kitap ne yalan söyleyeyim, Şubat ayı için beni en zorlayan kitaplardan biriydi. Önce kitabı biraz mantığını kavramak biraz zor oldu. Yani bir böyle bir isyan formu var. Ben biraz daha sanki Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği derken biraz daha bir değişik bekliyordum diyebilirim. Ama kitabımız genel olarak zıtlıklar üzerine kurulu. Mesela İlişkiler üzerine daha doğrusu daha en çok kurulu. Erotizm, erotik durumlar, düşünceler, kadın yönünden, erkek yönünden düşünceleri. Şu şekilde kitaptan şu bilgiyi de vereyim tam konuya girmeden önce. 1988'lerde galiba filme de çekilmiş. Tarih yanlış olabilir, hatırlamıyorum ama filme de çekilmiş, yani filme de uyarlanmış. Ben izlemedim daha. Belki filmi izledikten sonra kitap daha da bir güzel olabilir. Ama felsefi yönü biraz ağır basan, psikolojik analizlerin fazla olduğu, karakterlerin o hummalı dönemleri, karakterin iç dünyasını anlama kısımları, karakter analizleri, yani gerçekten her iki karakter içinde bayağı bir sorguluyoruz. Şimdi aslında kitabımızda 4 ana karakter var. Ama iki karakter üzerinden genelde ilerlemekte. Bir de küçük bir yan karakterimiz var. Bence bu karakterde yazarımız hayvan sevgisini ortaya sergilemekte bence. Köpeğimiz Karenin adlı karakterimiz. Şimdi normalde olaylarımız Teresa ve Thomas etrafında öncelikle başlıyor. Thomas tarafından erkekler konusunda, cinsellik konusunda, erotik konusunda, yaşam konusunda o yaşadığı içindeki durumlar ve zıtlıkları ortaya seriyoruz. Hani o biraz daha farklı düşünmekte. Kadın karakterimiz ise yine kendi iç dünyasında olaylara bakış açısı ilerlemekte ve çocukluktaki aile durumu, aile hayatlarındaki yaşadığı durumlar gerçekten onların geleceğe nasıl bakması, yani psikolojik seviyelerini ortaya seriyor aslında küçüklük. Yani çocukluk aslında hepimiz için çok çok önemli. Yani çocuklarınıza gerçekten iyi davranın ve sözlerinize, yaptığınız hareketlere gerçekten dikkat edin. Çocuk psikolojisi çok çok önemli. Çünkü o çocuk psikolojisi o çocuğu genç yetişkin haline kadar getiriyor ve devam etmesini sağlıyor ve o travmaları atlatmak hiç de kolay değil. Yani kitap hem güzel hem de yorucuydu benim için. Farklıydı. Yani okuyabilirsiniz bence, güzel bir kitaptı ama böyle bir şeylerin oturduğu dönem okursanız belki daha da sevebilirsiniz. 18-20 yaş üstü okursa bence daha iyi olur. Tabii çoğu insan sevmeyebilir, hitap da etmeyebilir her kitap olduğu gibi. Yani benim için güzeldi. Yine ışığım gitti. Evet, gelelim sıradaki kitabımıza. Elias Canetti'nin Körleşme adlı kitabı. Bu kitap aslında saatlerce konuşulabilecek bir kitap. O kadar çok teknik kullanılmış ki, o kadar derin bir kitap ki neyden bahsedeyim bilemiyorum. Onun için birkaç ana başlığa dokunacağım kitapla ilgili. Şimdi kitabımız 3 bölümden oluşmakta. Bölümlerimizin ismi biraz aslında her bölümün ismi biraz kendinden bahsettirmekte. Dünyasız bir kafa ilk bölümümüz. Kafasız bir dünya ve kafadaki dünya. Şimdi kitabımızda Profesör Kien diye bir karakterimiz bulunmakta. Bu karakterimiz o kadar enteresan bir karakter ki 20.000 galiba kitabı vardı. Koca bir evi var ve sadece kitaplardan oluşmakta. Çok farklı bir karakter. Önce o kadar güzel ilerliyordu ki karakterimiz. İlk bölümde yani kafadaki dünya mıydı? Dünyasız bir kafada Profesör K'nin kendi iç dünyasında yaşıyoruz. Gerçekten her şeyi kendi iç dünyasıyla bakıyor. O gördüğü kadar, yani kendi çerçevesinde hayata bakış açısı, insanlarda gördüğü, kendi kurgu dünyasında yaşadığı o yaşantısında çarkalanıp duruyoruz. Hani kendi yaşantısıyla ilgili. Diğer bölümde beni en çok sıkan bölüm Kafasız Bir Dünya. Dış dünyaya kendini açıyor. Dış dünyanın daha doğrusu kötü tarafıyla karşılaşıyor. Her şey o kadar karamsar, her şey o kadar kötü ki yani zaten o bölümdeki karakterler bile yani bir şeylerin hep temsilcisi ve anlatmak istediği konularda yani çok böyle hep olumsuz kısımlar, o dünyadaki insan yaşantısının uç kesimlerde olan insanları anlatma şekli çok çok karamsardı ve ortalık hep kötülükle, yani zaten Profesör K'nin başına gelmeyen kalmamıştı o bölümde ki yine kendi bakış açısıyla yine o gerçek dünyayla yüzleşiyor. Benim en sevdiğim kısım son bölüm oldu. Kafadaki Dünya. Şimdi Profesör K'nin o yaşadığı psikolojik durumları mitolojik efsanelerle böyle bize anlatmaya başlıyor son bölümde ve kardeşiyle yaptığı o konuşmayla gerçekten yani Profesör K'nin o dünyasına giriyoruz. Tabii böyle bir kitapların zaten sonunu bekliyoruz. Sonu gerçek hani bellidir, ortadadır, onu söylemeyeyim. Ama yani o Profesör Kane gerçekten yani öyle bir karakter yoktu. Çok enteresan bir karakterdi. Zaten bilinç akışı daha çok ön plandaydı kitabımızda. Yani farklı farklı birkaç teknik kullanılmıştı. Klasizm tarzı sonlara doğru vardı. Postmodern başlangıcı dedikleri bir ortamda oluşmuş olabilir. Yani güzel bir kitaptı. Karma karışıktı. Belki benim için biraz zor olabilir ama edebiyatçı öğretmen, yani edebiyatı daha çok sevenler için bence güzel bir külliyat diyebiliriz. Bu kitabın aslında bir olayı varmış. Ben onu söylemeyi unuttum. Bu kitabın çevirmesinde, yani Türkçe'ye çevirmesindeki öncü kim biliyor musunuz? Oğuz Atay. Kitabın ilk başlangıcında bunu okudum, dedim tamam, bizi neler bekliyor zaten belli. Bu kitabı çok İngilizcesini yani asıl dilinde okuyor ve arkadaşı çevirmene Ahmet Cemal'e hani kesinlikle bu kitabı çevirmesini istiyor. Bu kitabın çevirmenliği tam 7 yıl sürüyor ve maalesef ki Oğuz Atay Türkçe'ye çevirmiş halini görmüyor. Ama O öldükten birkaç sene sonra galiba bildiğim kadarıyla çevriliyor. Yani Oğuz Atay'ın önerisiyle çevrilmiş bir kitap. Ona göre alın ve okuyun diyorum. Yani hazırlıklı olun kitaba. Bayağı bir yani sizi zorlayacak bir kitap. Yani ben de biraz bir arkadaşla okuyarak bazı şeyleri biraz beraber okuduk ve açıklık getirebildik. Yani konuşarak, ilerleterek. Yani tek başına çok zorlayacak bir kitap diyebilirim. Evet, bu ayki okuduğum diğer kitaplara geçeyim, bayağı uzadı. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Gönül Bir Yel Değirmeni Sevda Öğütür. Şimdi Hüseyin Rahmi Gürpınar kitaplarına alışkınsanız sizi neler bekliyor aslında azıcık olsa da farkındasınızdır bu kitapta neler sizi bekliyor. Şimdi kitabımız hem güldürüyor, hem düşündürüyor, hem de sinirlendiriyor. Kitabımızda Şadan adlı bir Şadan, yani bildiğiniz isimli bir karakterimiz var. Ve çocuk küçüklüğünden beri, daha gençliğinden beri çok çapkın, yerinde durmayan, o gülden o güle koşturan bir karakter. Ailesi sonunda dayanamıyor ve bunu birilerini buluyor ve evlendiriyor. Bu Sabiha adlı karakterimiz, hanımefendimiz bayağı bir okumuş, kültürlü bir karakter. Şadan da biraz hovarda ama yine de idare eder bir karakter. İç güveysi olarak Sabiha'nın evine gönderiyorlar. Peki bizim bu çapkınımız huylu huyundan vazgeçer mi? Tabii ki hayır. Ortalık maalesef karışıyor bayağı bir evlendikten sonra. Ama yani karakterimiz burada yani zaten kitabımız Ben Karımı Aldattım diye başlıyor. Ve burada bayağı bir erkekleri yeriyor ama bir taraftan da aldatma sebeplerini de ortaya seriyor. Bakıyorsun bazen bazı bahaneler yani pek de iç açıcı değil, sinirlendiriyor Şadan bayağı bayağı. Ortalık karışıyor ama kitabın sonunda öyle bir bomba patladı ki yazarımız. Hani adalet yerini buluyor diyebiliriz. Yani sinirlendirdiğine değiyor ve sonuç bence iç açıcı. Tabii yazıldığı dönem belki kabul edilmez hani ama bence yani o bir de o dönemin yine de her zaman gibi toplum durumunu da bizlere aktarıyor. Yani ilişkiler üzerine yine güzel, komedili, güldürücü, düşündürücü bir kitaptı diyebiliriz. Hani yazarlar böyle yani daha doğrusu karakterlerimiz içtendi yani. Toplumun içinden karakterlerdi diyebiliriz. Yani bayağı bir eleştirilerle dolu bir kitaptı. Bir diğer kitabım Tevfik Fikret'in Senin İçin adlı hikayelerinin bulunduğu bir kitap. Şimdi Tevfik Fikret'i biz normalde çocuklar için yazdığı şiir kitabı Şermin ile tanımaktayız. Bu bir ara Tanzimat dönemiydi galiba. O dönemde hikayelerin meşhur olmasıyla Tevfik Fikret de böyle bir hevesleniyor, yazıyor hikayelerini. Onların toplanmış hali burada ama şöyle kalın olduğuna bakmayın. İçinde hem orijinal metinler var hem de Türkçesini, normal günümüz Türkçesine çevrilmiş kısmı var. Onun için az ve ara ara açıp okuyabileceğiniz güzel hikayeler var. Beni iki tane hikaye biraz bayağı üzmüştü. Zavallı Nuri ile galiba Validelik de onlar bayağı beni etkilemişti.
Yani güzel, her gün birkaç tane okuyacağınız güzel hikayeler vardı. Evet, gelelim şimdi Türk Edebiyatı klasiklerinden şimdiye kadar okuduklarım içinden en sevdiğim kitaplardan biri oldu diyebilirim bu elimdeki kitap. Fazıl Necip'in Menfi adlı kitabı. Şimdi biraz da gülümsetti beni bu kitap ve tabii duygu değişimleri çok yoğun oldu bu kitapta. Bir sevindik, bir üzüldük, bir gerildik diyebilirim kitabın içinde. Yani ihanetler, aldatmalar, bir sürü olaylar gerçekleşiyor. Şimdi kitabımızın karakterine gelirsek Ekrem adlı bir karakterimiz bulunmakta. Çocukluğu çok hüsran dolu, çok trajik dolu bir şekilde geçmekte. Anne babası o dönemde pek ayrı olayları olmasa da boşanma davasıyla bunlar birbirleriyle ayrılıyorlar. Ama anne çok zengin, baba biraz daha aşağı seviyeden. Aralarında bir ebeveyn savaşı başlamakta. O ikisinin arasındaki gitgellerle büyüyen Ekrem bayağı bir olaylı bir çocukluk geçirmekte. Yetişkinlik dönemi, yani artık okul bitirip de bir üst seviyeye geçtiği dönemlerde artık yurt dışına geziyi düşünmekte. Ve bunun için de iki aile, iki tarafı da ikna etmesi gerekiyor ve bunun için çareler arıyor. Ama bir şekilde olaylarımız farklılaşıyor. Sonra Ekrem'in tabii ki planları farklı yönlere gitmeye başlıyor. Bu genç saf karakterimiz sonradan siyasi olaylara karışmaya başlıyor. Daha sonra olaylar farklı şekilde ilerlediği için o seviyelere geliyor. Ben kitabın sonucunu böyle beklemiyordum. Kitap ikinci Meşrutiyet'ten sonra yazılıyor. O sancılı dönemlere biraz göndermeler yapıyor. O dönemleri bizlere aktarıyor. Dili çok güzel. Ben çok severek okudum. Yani günümüz Türkçesine çevrildiği için çok kolay okunuyor. Yani güzel bir kitap bence, Türk Edebiyatı klasiklerinden muhakkak okuyabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, çok uzattım bu kitap yorumlarını. Diğer kitaba hemen geçiyorum. Muallim Naci'nin Ömer'in Çocukluğu. Şimdi Muallim Naci'nin diğer bir ismi de Ömer. Yazarımız 8 yaşına kadar yaşadığı o dönemdeki çocukluk hatıralarını yazıyor bizlere. O dönemlerde hani o güzel incecik o dönemde neler yaşadığını bizlere aktarıyor. Çok güzeldi. Ben çok severek okudum. Güzeldi, o samimiydi. Böyle o mahallelerde neler yaşadığını, ailesinin durumundan kaynaklı yaşadığı durumlar. Yani güzel incecik bir kitap da kesinlikle tavsiye ederim ve geldik son kitaba artık. Kanlı Selfie'ye. Polisiye gerilim severler için muhakkak öneriyorum. Çok çok güzel. Yani korku gerilim seviyorsanız muhakkak okuyabilirsiniz. Yani Dedektif Hunter adlı bir karakter tanıdım. Okuduğumda dedim ki muhakkak bu karakteri başka kitaplarda da görmeliyim ve başka kitapları da varmış. Onları da bir arkadaşımla zaten beraber okuyoruz. Onun öncülüğünde zaten ben genelde korku gerilim pek okuyan bir insan değilim ve de çok da bir hakimiyetim yok. O ne önerirse ben okuyorum ve diğer kitaplarını da alacağız, okuyacağız. Güzel bir kitaptı. Heyecan hep doruktaydı. Kitabın en güzel yanı sosyal medyaya Verdiği mesajlar da sosyal medyanın bize verdiği zararlar konusunda verdiği mesajlar çok çok iyiydi. Kitabın kısaca konusuna değinirsek şöyle düşünün. Yakın akrabanız, arkadaşınız sizi arıyor görüntülü bir şekilde ve onu birileri ele geçirmiş. O ele geçiren kişi size iki soru soruyor. Çok basit olan bu iki soru ve bu iki sorunun cevabı çok çok önemli ve o iki sorunun cevabı arkadaşınızın hayatını kurtaracak. Çok enteresan bir şekilde konular ilerliyor. Sonuç çok iyi tasarlanmış ve toparlanmıştı. Sonuç muhteşemdi. Bay J adlı bir karakterimiz vardı. Ona bayıldım. Yani o da farklı bir karakterdi ve amacımız aynıydı ve amacımızı gerçekleştirdik diyebilirim. Ben bu kitabı genelde gündüzleri okudum arkadaşlar. Gerçek söylemek gerekirse geceleri asla okuyamadım zaten. Kapağa baksanız o bile yeterli. Evet. Güzel bir kitaptı. Kesinlikle korku gerilim seviyorsanız da okuyun. Çok da ayrıntıya girmeyeyim. Evet arkadaşlar. Şubat ayı benim bu şekilde dolu dolu geçti ama bayağı dolu geçti. Mart ayını onun için biraz hafif seçmeye çalışmıştım. Ki bir haftadır biraz da mola verdim. Dinleniyorum biraz. Hala bir kitap bile bitirmedim. Düşünün. Ama bundan sonra bayağı bir artık sıklaştırıp seçtiğim kitapları okumaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Yorumlarda konuşabiliriz, sohbet edebiliriz. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.